Kayseri Olay nokta com, Kayseri'nin haber merkezi.
Hatay halkı vekilini istiyor. Hatay halkı vekilini istiyor.
Halkın vekili tutsak edilemez.
Halkın vekili tutsak edilemez. Halkın vekili tutsak edilemez.
Vekili tutsak edilemez.
Halkın vekili tutsak edilemez.
Halkın
vekili tutsak edilemez.
Basına ve kamuoyuna. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş yurt dışındayken Yargıtay'ın Hatay Milletvekilimiz Can Atalay hakkında verdiği hukuk dışı karar A K P Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ tarafından meclis kürsüsünden okutulmuş ve Türkiye Büyük Millet Meclisi bugün Hatay halkının iradesini yok sayan bir karara imza atarak Can Atalay'ın milletvekilliğini düşürmüştür. Gezi'nin en güzel çocuklarından biri olan Can Atalay, on dört Mayıs genel seçimlerinde partimiz tarafından milletvekili adayı gösterilmiş ve Can'ın milletvekilliği olabileceği Yüksek Seçim Kurulu tarafından kabul edilmiştir. Hatay halkı iradesini ortaya koyarak Can Atalay'ı milletvekili seçmiş ve milletvekillerinin yemin etmek için kürsüye çağrıldığı esnada Can Atalay'ın adı Hatay milletvekili olarak okunmuş ve Can Atalay partimiz tarafından meclis başkanlığı için aday gösterilmiştir. Can Atalay'ın meclis başkanlığı adaylığı kabul edilmiş, ayrıca meclisteki tüm siyasi partilerin oy birliğiyle Can Atalay T B M M İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesi olmuştur. Dolayısıyla ortada Can Atalay'ın milletvekili sıfatı kazandığına dair hiçbir şüphe yoktur. Tüm bunlara rağmen Can Atalay'ın tahliye edilmemesine ilişkin Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvurunun sonucunda Anayasa Mahkemesi Can Atalay'ın derhal tahliye edilmesine karar vermiştir. Karar İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmiş olsa da mahkeme karar, kararın gereğini yerine getirmeyerek dosyayı Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'ne göndermiştir. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi ise anayasayı tanımamaya devam ederek A Y M kararını hiçe sayan, hukuken bir karar olarak dahi adlandırılamayacak bir metne imza atmıştır.
Bu hukuksuzluk üstüne A Y M'ye bir başvuru daha yapılmış ve bu kez A Y M dosyanın görevli ve yetkili mahkeme olan İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmesine ve Can Atalay'ın derhal tahliye edilmesine oy birliğiyle karar vermiştir. Bu süreç yine aynı şekilde sürmüş, milletvekilliğimizin hukuksuz tutukluluğu devam etmiştir. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Yargıtay eliyle gerçekleştirilen bu darbe girişiminin bir ortağı haline gelmiştir. A Y M kararlarının bağlayıcı olduğu ve tüm yargı kurumlarını bağladığı yönündeki anayasa hükmü önce Yargıtay tarafından, ardından da T B M tarafından fiilen yürürlükten kaldırılmıştır. Türkiye'de artık bir anayasanın bulunmadığı, anayasal güvencelerin ortadan kaldırıldığı T B M M tarafından tescillenmiştir. Sanılmasın ki yılacağız, sanılmasın ki pes edeceğiz. Öyle olsun diyeceğiz. Biz bugün bir kez daha yeniden başlıyoruz. Buradan bu hukuksuz kararın alınmasında en ufak bir payı olanlara, kararın altına imza atanlara sesleniyoruz. Bu ülkenin tarihinin en aydınlık sayfalarından biri olan Gezi direnişini kirletebileceğinizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Ölümü reva gördüğünüz, ölüme mahkum ettiğiniz Hatay halkının iradesini hiçe saymanın hesabını mutlaka vereceksiniz. Halkımıza da buradan bir çağrı yapıyoruz. Biz saraydan büyüğüz. Biz iktidarlardan, patronlardan büyüğüz. Bu yüzden şimdi bir kez daha yan yana gelmek, yeniden mücadele etmek zorundayız. Can Atalay er ya da geç esir tutulduğu o dört duvar arasından çıkacak, Hatay halkı vekiline kavuşacaktır.
Kayseri Olay nokta com. Kayseri'nin haber merkezi.